Yusuf, nereye geldik biz? Dağ, bayır, ova.
Anne bak.
Böyle bir yer bulduk. Burada da küçük küçük tavuklar bulduk.
Anne bak çamur var.
Çocuklar, tavuklar, horozlar var. Kümeslerine girmişler. Böyle yerler bizi çekiyor galiba. Nasıl oluyor da buluyoruz bilmiyorum.
Aa, kay anne.
Burada da evimizin yakınlarında da böyle bir yer bulduk. Burada da dağ var bakın böyle.
Su var anne. Sulu kay.
Bir tanesi burada, diğerleri kümesin içinde. Yusuf sen gelme, dur ben bir bakayım sonra gel. Gıt gıt gıdak diyorlar. Bakın bakın bakın. Ay üzerimize falan atlamazlar inşallah. Neredesiniz? Gelin buraya. Bir sürü var aslında ama şuraya hepsi saklandı biz geldik diye çocuklar. Bakın buraya sahipleri su koymuş.
Ben bir bak.
Sonra yemleri var burada.
Taş çamur anne.
Ya. Evet, çamur oluyor bizim ayakkabılarımız. O yüzden biraz geride duralım Yusuf. Her yerimiz çamur çamur olacak yoksa.
Ben çamur.
Bakın ne güzel güneş batıyor. Çok güzel de bir manzara var. Yusuf, çamur oluyor ayakların ama Yusuf.
Ben çamur çok sev.
<laughs> Çamuru çok mu seviyorsun? Bakın burada da minnacık bir tane kara tavuk var çocuklar. Kapkara, gördünüz mü?
Ben bizi nasıl bak anne bak.
Evet anneciğim, bizim yanımıza doğru geliyor. Ha, gel bakalım tavuk gel.
Anne.
Efendim oğlum.
Anne çamur su.
Çamurlar su olmuş çocuklar. Burası her yer çamur bakın. Bu çamurların rengi de değişik. Burada böyle kırmızıya yakın turuncu var, kahverengi var, sonra siyah var.
Anne bak su var.
Gördünüz mü? Yusuf ayakkabılarını pisletme ama.
Küçük bak. Ben çamur çok sev.
Çamuru çok mu sevdin? Burada da böyle binalar var. Bizim sitemizde biraz daha ön tarafta.
Çamur neyse anne.
Biz burada tavuk olduğunu bilmiyorduk. Böyle geziyorduk Yusuf'la. Baktık tavuklar var. Gelin dedik bir video çekelim sizinle ama onlar hemen kümeslerinin içine girdi çocuklar. Bakın ne güzel sahipleri buraya kümes yapmış. Buraya da yemeklerini koymuş. Gündüzleri dışarı çıkıyorlar. Akşam olunca evlerine giriyorlar. Değil mi anneciğim? Evet.
Ben çamur.
Hava biraz soğuk. Ankara'dayız biz. Biraz bugün hava burada soğuk. Yusuf da tabii şimdi ayakkabılarını batırma peşinde.
Anne ama o çamur yok ama taş var.
Taş mı var? Evet.
Hı.
Evet, taş var anneciğim. Ben çok üşüdüm. Artık evimize gidelim mi? Hadi gidelim. Vallahi çok üşüdüm. Soğuk bugün.
Anne bak çok çakı.
Şubat'ın 8'i ve çok üşüdük biz. Hadi gidelim artık.
Ben de
Hadi gel. Bakın burada böyle evler var.
bana yüzü.
Etrafı göstereyim size.
Ben yüzü.
Sen üşümedin mi? Yusuf üşümedim diyor ama ben çok üşüdüm, gitmek istiyorum. Hadi anneciğim.
Ben çok soğum.
Çocuklar biz şimdi videoyu kapatıyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz.
Bye bye. Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.